Biz Klimasan olarak uzun yıllardır cloud hizmetlerinden faydalanıyoruz. Çeşitli platformlarda cloud hizmetlerinin ilk kullanıcılarından bir tanesiyiz diyebilirim. İş sürekliliği ve sürdürülebilirlik konularında bizim özellikle alternatif partner arayışımız olduğunda GlassHouse'la tanıştık. Yaklaşık bir yıl kadar önce çalışmaya başladık projemizle ilgili. Disaster Recovery konusunda biz GlassHouse'la çalışmaya başladık. Farklı firmalarla da çalışmayı ve içeride farklı firmaları da bulundurmayı iş sürekliliği açısından önemli görüyoruz. GlassHouse'da biz Disaster Recovery konusunda çalışmaya başladığımızda bizi en çok etkileyen ilgi ve teknik altyapı bilgileri oldu. İhtiyacımız olan her konuda GlassHouse ekibinden proje yönetiminde, teknik altyapıda, projenin oluşturulmasında sürekli yakın ilgi gördük. Bir başka dikkat ettiğimiz konu da satış sonrasındaki hizmetlerdi. Bu konuda da oldukça verim aldığımız bir partnerimiz oldu. GlassHouse'u biz bir iş ortağı değil, bizimle birlikte çalışan bir ekip olarak görüyoruz. İhtiyacımız olduğu her noktada, hatta proje süresinde bizden kaynaklı teknik problemlerde bile varsayarak değil, bizim ihtiyacımızı anlayarak teknik çözümleri bizimle birlikte, ekibimizle birlikte yürütmeye çalışarak ve bize her konuda destek olarak projeyi tamamlandırdık. Daha uzun sürelerde çalışmayı planlıyoruz.